Stil kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Barış. Bugün sizlerle birlikte Skywars'ta sezon birincisi falan nasıl olunur onu hakkında bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle videoma hoş geldiniz. Yeni kanalıma abone olmayı, like atmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Zaten fazla bir videomuz yok. Zaman zaman videolarımız gelecek. Bunları yapan arkadaşlar çok değerlidir. Buradan adam geliyor gibi gördüm. Arkadaşlar bir de bakın. Mod ayarları. Ping göstergem falan açık olduğu halde kapalı gözüküyor. Niye bilmiyorum. CraftRise'a da yazdım. Kardeşim kusura bakma. Yakmayaydın iyiydi. Yaktın da iyi oldu. Adam şurada lan. Adam orada. Biri yanlış. Lan bizim adam. Bizim adam. Bizim adam. Bizim adam öldü. Evet arkadaşlar, şimdi CraftRise'da sezon nasıl kasılır? Nasıl sezon birincisi olunur? Bunların hakkında bahsedeyim size. Basit yöntemler arkadaşlar. İsteyen herkes sezon birincisi olabilir. Biliyorsunuz 2018 sezon yıllık puan falan zart zurt üst üste bende. Eski puan sistemiyle rekor da bende. Yani eski puan sistemi şu anki sezona denk geldiğinde 150k gibi bir puan ediyor. Yani ben 150k puan falan kasan da birini görmedim. Kastıysa da vallahi helal olsun yani. Yeni şu sistemde kasan biri de varsa tebrik ederim. Şu tıfılı alalım. Tıfıl kardeşim. Oo. Tıfıl kardeşe bak lan. Oradan Tıfıl kardeşimizi aldık. Yeni güncellemeyi de biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, güzel. Setimiz metimiz idare eder de olsa. Arkadaşlar takımlı girmek daha mantıklı gibi gözüküyor ama takımlı girmek mantıksız sezon kasmada. Şimdi mesela ben 5 kişi öldürdüm. 5 kişi 3 puan desek 5 kere 3 15. Şimdi oyunu da kazanırsam ya da şu iki arkadaşı da öldürmem gerekecek. Muhtemelen 7 puan. 7 kere 3 21. 21 puan. Rekt yedin kardeşim. Gel gel gel. Birini alsak da yeter bana.
O öldü mü? Baba Pro. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle hemen şuradan bir oyuna daha girelim. Gördüğünüz gibi bakın daha yeni kaç puanım vardı? Daha yeni 841 puanım vardı. 870 yani bir 40 puan gibi bir kasmamız olmuş. Şu oyun başlasın. Yani mod ayarları da niye böyle bilmiyorum ama inşallah yeni güncellemede, yeni launcher güncellemesinde falan düzelteceğiz tarzında bir şeyler oldu. İnşallah düzelir yani. Kardeşim çok az be. Gelen var mı? Gelen var mı? Gel bro ya. Sen gelmezsen ben gelirim bro. Şu arkadan yemekten korkuyorum. Hop. Oo. Gel arkadaşlar, dalsam alırdım biliyorum ama farkındayım neyse. Ya wow, bak bu hataları da hiç sevmiyorum. Bunlar da düzeltsinler. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Yani sezon kasmak için yapmanız gereken şeyler. Mesela örnek veriyorum, sezon yarın sıfırlanıyor. Gece 12'de giriyorsunuz arkadaşlar gece. Gece giriyorsunuz, sezonu kasmaya başlıyorsunuz. Yani 24 saat oynamanız lazım arkadaşlar. Yani hesaptan hiç çıkmamanız lazım. Bu kardeşim 87.000 puan yapmış mesela. 15 günde 87.000 puan çok iyi bir puan yani. Bayağı da bir fark atmış. Nereden baksanız bir 20k. Genelde sezon kasman arkadaşlar, prim kasmak isteyen arkadaşlar YouTube'dan. Sezon birincisi oldum ben, sezon birincisi izleyin beni tarzında arkadaşlar. Yani arkadaşlar sezon birincisi olup şey yapmanıza gerek yok. Ocak sezonu dediğim gibi arkadaşlar biz kasacağız Ocak sezonunu. Ocak sezonunu kimseye vermeyeceğiz. Başka da arkadaşlar sizlere söylemek istediğim, yani sezon bazıları gazçı yapıyor. Benim zamanımda benim 5 gazçım varmış arkadaşlar. Bazı yorumlara bakıyorum, adam biri diyor hatta. Birlikte kasıyorduk falan diyor. Arkadaşlar benim zamanımda kanıtlanmış hesabı sadece bir IP'den, bir lokal IP'den girilmiş. Yani birinciliğim kanıtlanmış bir şekilde birinciydim. Yani zart zurt çekemeyen arkadaşlar, birinci olamayan laf atar, boş yapar. Yani boş yapan çok kişi oldu bizim zamanımızda birinciyken. Yani hiç onları aldırış etmeden her türlü birinciliğimiz olduk. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu yeni kanalda gerçekten gelişmek için elimizden geleni yapacağız. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.